Artık yemekler tadımda yenecek.
Tadım Yemek Salonu adına yarışır birbirinden leziz mevsim yemekleri, ızgara ve çorba çeşitleri, sabahları kahvaltı menüsüyle damaklarınıza tat katıyor.
Ayrıca deneyimli kadrosuyla düğün, sünnet ve hayır cemiyetlerinizi sağlıklı ve hijyenik bir ortamda hazırlayarak misafirlerinizi ağırlıyor.
Bülent ve Burak Mudar. Tadım Yemek Salonu, Paşaalanı Mahallesi, Özel Sevgi Hastanesi karşısında.
Şube, Yeni Sanayi 2. ve 3. kapı arasında.
Fabrika, Toygar Mahallesi'nde.
İsmail Ok döneminde yıkılan hal binası alanında uzun tartışmaların sonunda yapılan Zağnospaşa Meydanı'ndaki yeniden düzenleme çalışması sırasında daha önce dikilen 16 Türk Devleti'ne ait bayrakların da kaldırıldığı gözlendi. Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenleme çalışmalarına başlanan meydanla ilgili olarak vatandaşlar KRT Haber'e değerlendirmelerde bulundu.
Çok güzel buluyoruz. Yeşillik olsun, ağaçlık olsun. Esnaflara faydası olsun. Millet otursun, yeşillik olsun da.
Evet.
Böyle böyle beton yığınında kimse oturmuyor sıcakta. Yeşillik olunca bana Türk bayrağı mı lazım? 2000 yıllık Hun İmparatorluğu. Tarih yazsın bunlara.
Burasının asıl projesinin ne yapılmak istendiğini bilemiyoruz şu an için ama mevcut yapılan 16 Türk Cumhuriyeti bayraklarının yıkılıp da yerine başka bir şey düzenleme yapılması, kısa sürede yapılan işlerin tekrar değiştirilmesi milletin parasıyla savurganlık yapmaktan başka bir şey değil. Yani bu belki iyi bir şey yapılmak isteniyordur. Bilemiyorum şu an için ne yapılmak istendiğini bilemiyorum ama yeni yapılan bir şeyi yıkıp yerine yeniden başka bir şey yapmak vatandaşın verdiği vergileri israf etmekten başka bir şey değildir.
Efendim, burada bir yeşil alanı ağırlıklı çalışma olursa sizce nasıl olur?
Yeşil alanı olayını görmek lazım. Proje üzerinden incelemek lazım ama gene de söylüyorum. O Türk Cumhuriyetleri bayrakları inşallah başka bir köşeye taşınacaktır.
Ben de aynı görüşteyim aslında.
Evet.
Yani şöyle ben her taraf taş. Böyle bir yeşillik insanın gözüne hoş gelir en azından.
Güzel park olsaydı, ağaçlar olsaydı, yeşillik olsa, insanlar altında otursa çok hoş bir şey olurdu burası. Ama beton oldu. Hoş değil.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hal binası vardı. Hal binası yıkıldı ama güzel bir alışveriş merkezi Balıkesir'imizde yok.
Evet. Evet.
Alışveriş merkezi olsa daha iyi olur tabii.